Merhaba Liya, ne yapıyorsun?
Squid Game şekeri kıracağız.
Ne diyorsun bakayım? Aman Allah'ım, bunu yapabilecek misin?
Yapacağım.
Yapamayan elenir.
Elenir.
Hadi bakalım başla.
Ne yapıyor?
Squid Game şekeri kırıyor. Ona yardımcı ol.
Kırsın bakalım.
Liya nasıl gidiyor?
Kedi.
10 üzerinden kaç puan?
5.
5 mi? O zaman çok da iyi değil. Orta.
Ben de yorum yapabilir miyim?
Tabii ki efendim.
Şimdi biz aslında bundan bir tane almıştık ama çok heyecanlandık ve dışarıda açtık. Şimdi kürdanla açıyoruz. Liya tek kendine aldı. Hadi bakalım izleyelim. Ona kare çıktı, kolay çıktı.
Oo, sana ne çıktı?
Şemsiye çıksa bana şemsiye çıkmıştı.
Ah, şemsiye zor.
Ve dilimle yaptım. <laughs> Dışarıdayken.
Ne? Ama o doğru bir yöntem.
Lia'ya, evet. Lia'ya kare çıktı.
Liya şanslısın, sana kare çıkmış.
Ve çok şanslı.
Ne düşünüyorsun?
Ben şemsiye de yaparım valla.
Şemsiye mi?
Evet, şemsiye de yaparım.
Nasıl yapacaksın şemsiyeyi mesela?
Ben önce şöyle şemsiyenin kafasını yapacağım. Sonra altını yapacağım. Çok kolay.
Gerçekten mi?
Evet.
Biz bilmiyorduk. Bu zamana kadar hep şemsiyede boşa eğlenmişiz. Bilseydik eğlenmezdik. Neden peki bize yardımcı olmadın?
Şimdi
Arkadaşlar şöyle tam olarak size göstereyim. Böyle bir şey.
Evet, aynen böyle bir şey.
iyi.
Liya, bu kaç gün sürer?
Bir gün.
Bir gün mü?
Evet.
Ama bizim o kadar vaktimiz yok. Gece oldu, uyumamız lazım.
Yani
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
bilmiyoruz.
Bize bir yol göster. Daha hızlı yapabilir misin mesela?
Yapamam.
Dünyanın en hızlı şeker
Liya istersen
Ya bana
çözmecisi kaç saniyede
ben yapayım mı?
şemsiye verin ya bana.
yapmıştır? Yeni bir kürdan isteniyor.
Vermeyin, vermeyin, vermeyin. Böldüm olsun.
Şöyle biraz yaklaştıralım bakalım ne yapıyorsun? Evet. Evet, yöntemin çok güzel. İnce ince bastırıyorsun. En son kıracaksın, doğru mu?
Evet.
Buyurun. Yani kurdan.
Kıstırdım.
Oo, yeni kürdan geldi. Teşekkür ediyorlar, rica ediyorlar.
Öbür türlü.
Yardım edebilir miyim?
Hayır.
Kendi başına yapabilecek misin?
Yaparım.
Ama çok şey yapıyorsun.
Evet.
Bu şekilde yaparsan yıllar sürer ama Liya.
Bir de ben yapayım.
Şu anda kaç yaşındasın?
Ama ben iyi yaptım.
5 yaşındasın. Böyle devam edersen 10 yaşına geldiğinde bu iş anca biter Liya.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Çok uzun sürebilir Liya.
Buyurun yeni kürdan.
5 yıl sonra buluşmak üzere arkadaşlar. Kaydı durduruyorum. Olur mu Liya öyle?
Olmaz.
Bir ben yapayım, ondan sonra durduracak mıyız bakalım.
Bence Cansu da aynı anda yapsın Liya. Liya.
Hı.